İnsan var yeryüzünde. Yani yetmiş milyarı da yerin altında olduğu söyleniyor. yetmiş yedi milyar insan neredeyse. Hepsini Allahu Teala diriltecek. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan en son gelecek kişiye kadar. Hazreti Peygamber Efendimiz, diğer sahabeler, yani Firavunlar, Nemrutlar hepsi dirilecek. Bizler de dirileceğiz. Yunus Emre de dirilecek, Mahmut da dirilecek, Aziz de dirilecek. Tüm herkes dirilecek kardeşlerim. Ve herkese şu dört soru sorulacak. Mutlaka. Birincisi, ilminle ne amel ettin? İkincisi, malını nereden kazandın, nereye harcadın? Üçüncüsü, ömrünü nerede geçirdin? Dördüncüsü, gençliğini nerede harcadın? Şimdi hadis-i şerife bakıyorsunuz. Ya hocam, hani e, ömrünü nerede geçirdin ve gençliğini nerede harcadın nasıl bir soru dersiniz bize? Yani ömrün içerisinde gençlik yok mu? Gençlikte ömrün bir parçası, ihtiyarlık, çocukluk gibi gençlikte ömrün bir parçası. Burada ne var? Burada tekit var. Arkadaşlar dikkatli olun. Özellikle bu gençlikten hesaba çekeceksiniz. Özellikle şeytan, nefis, kötü ortamlar sizlerle uğraşacak, sizleri kandırmaya çalışacak, sizleri yanlış yere saptırmaya çalışacak. Aa şu kıza bak abi ne güzel ya dedirtecek. Ya gel kardeşim şurada bir iddia oynayalım hadi, epey zor durumdayız. Harama sürükleyecek. Ya namaz mı? Cumadan cumaya gitsem yeter bana dedirtecek. Eğer bunu yaparsa Allah muhafaza sizin, bizim her kimsenin gideceği yerin ateş olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Allah-u Teala söylüyor. Gideceği yer ateş onun diyor. Ancak sizlerin bu hatalara düşmemeniz için, birincisi güzel bir iman sahibi olmanız için, namazları hakkıyla kılabilmeniz için ve sadece kıymetli Şube Liseler Komisyonu Başkanımızın söylediği gibi namaz kılmak yetmez. Benim namaz kılmayan bir kardeşim daha var. Onda namaz kılmasına sebep olmam lazım. Yeryüzünde insanları sömüren bir Siyonizm var. Onun yıkılması için mücadele etmem lazım. Cihad etmem lazım. Bu anlayışı size veren yer işte Anadolu Gençlik Derneği'dir, Milli Gençlik Vakfı'dır, Milli Görüş'tür kardeşlerim. Biz bu sebepten dolayı daha Konya'dan buraya Karabük'e geldiğimizde altı aylık çocuğumuzu görmeye gitmeden dedik ki güzel kardeşlerimiz var Yenice'de. Onlarla hemhal olalım, onlarla tanışalım diye buraya geldik. Eğer biz bu cihadı yapmazsak, elhamdülillah Rabbimize şükürler olsun beş vakit namazımızı kılıyoruz. Çalıştığımız iş belli, güç belli. Rahatımız yerinde, namazımızı da kılıyoruz, Kur'an-ı Kerim'imizi de okuyoruz. Belli güzel ameller yapıyoruz. Oh ben cennetliyim diye kenara çekilme gibi gaflete düşemem. Niye? Çünkü sen cihad etmiyorsun. İnsanlara iyiliği emredip kötüden ne etmiyorsun? Allah muhafaza senin de gideceğin yer ateş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor.
Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki git falanca yeri helak et. Cebrail Aleyhisselam geldi, baktı öyle bir kul var ki, öyle bir kul var ki gençler, göz açıp kapayıncaya kadar Allah'a isyan etmemiş bir kul var. Yani bir kere yalan söylememiş, bir kere gıybet etmemiş, bir kere namahreme bakmamış, bir kere namazını kaçırmamış. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ben yanlış yere geldim herhalde. Böyle mübarek bir zat olduğu halde ben burayı nasıl helak edeyim? Allah-u Teala'ya soruyor, ya Rabbi doğru yere mi geldim ben, burayı mı helak edeyim diye teyit etmek için soruyor. Rabbim diyor ki evet orayı helak et. Çünkü o etrafta yapılan yanlışları gördüğü halde yüzünün rengi dahi değişmiyordu. Hiç gündemine bile almıyordu. Güzel kardeşlerim, Anadolu Gençlik Derneği size dediğim gibi bir güçlü bir iman, salih bir amel sahibi olmanızı sağlıyor. Bunun yanında sadece iman ettim, namaz kıldım bu da yetmiyor. Cihat şuurunu da veriyor. İşte bu sebepten dolayı bizler bu görevleri aldık. Bu sebepten dolayı sizleri buraya çağırdık. İnşallah süreç içerisinde bu dediklerimi anlayacaksınız.